Ne oldu Naza komutan?
Son anda kordon çıktı ortaya. Dağıttı bizi. Bunun yüzünden. Telsiz de her şeyi yumurtladı.
Ne oldu lan? Gene oyununuz bozuldu ha Nazacık.
Ama seni elimden alamayacaklar. Alsalar da erkek olarak değil. Hayatını bir kadından farksız yaşayacaksın Şahin.
Allah Allah.
Ne duruyorsunuz, vursanıza! Jeneratörü çalıştır, kabloları getir. Daha elektriğinin tadına baksın.
Emredersin başkan.
Öldürdüm ulan. Öldürdüm. Var mı itirazınız ha?
Yuva, dinliyor musunuz?
Doğrudur Gölge bir. Konuşmalar kaydedildi. Bu delil Celil'i serbest bıraktıracaktır.
Telsiz kayıtlarını dinleyen savcı serbest bıraktı beni. Ben de soluğu köyde aldım komutanım.
Komutan!
Yılan. Gene hangi deliğe girdin ha?
Şu senin nişancıyla bir işim vardı. Onun için kayboldum.
Şahin'i sana bırakmayız sümüklü böcek.
İyi ya. Siz gelene kadar ben de biraz Şahin'le eğleneyim. Sizin bu kahraman nişancının sesi nasılmış dinleyin. Bir daha böyle acıklı türkü bulamazsınız. Ver lan elektriği. Titretin şunu.
Yapmayın, yapmayın yeter!
Voltajı arttır. Ver lan ver. Tamam kes. Ulan yüzümü bu hale sen getirdin lan. Bedelini ödeyeceksin. Bu işkencenin sonunda erkekliğin yok olacak. Çocuk hayallerin varsa veda et bu hayale. Ver. Voltajı arttır.
Bu yılanı ibret alem için cayır cayır yakacağım lan.
Ulan Şahin'e yazıktır ya. Aslanıma ne yaptılar ya? Aslanıma ne yaptılar?
Şahin.
Ver ver.
Şahin!